Bu var ya insanları kandırmak ya.
Nefret, hayatı nefret bunun ya.
Ya bu insanları anlatacağım ama
Nasıl olduğunu anlat ya. Bir dakika bir dinleyelim ne olur.
Ne
bir şey söyleyeyim.
Heh.
dinleyeceksin abi ya?
Abi dinlemek istiyorum ben Adnan'ı.
Ya bu var ya bunlar
Adnan farklı bir yerde. Ben de hayretler içerisinde dinliyorum ama dinlemek istiyorum.
abi bu danışıklı dönüşüklü iş ya. Şu federasyon başkanıyla görüşülmüş, Galatasaray'la birlikte oturmuş görüşmüşler. Federasyon başkanına karşı yapılmış, aralarında anlaşılmış planlı bir açıklama bu.
Ya Adnan sen bana bunu Büyükekşi'ye sorup ya senin hakkında böyle böyle bir şey yapacağız ama sen çaktırma.
Bunu Büyükekşi'ye sormadan, evet, aynen, aynen, aynen. <laughs> Bak aynen bu böyle ya. Ya bunun da bak ortaya çıkacaktı zaten.
Senin bence ruh sağlığında bir sıkıntı.
Benim ruh sağlığımda bir şey yok abi. Benim vallahi ruh sağlığımda bir şey yok.
Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs> Benim bak bu söylediğim var ya.
Kesinlikle arızalı bir hayatı var bunun abi. Arızalı abi kadın.
Arızalı da olabilir ama bir şey söyleyeceğim.
Vay sen niye bu kadar bir komplo teorisiyle yoğrulan bir adam haline geldin?
Abi bu ya ne bir şey olmadı
Ne oldu?
İşi bu oğlum.
bana. Ama buna insan güler
İşi bu.
Bir dakika.
ya. Ya 1,5-2 yıldır federasyon geldiğinden beri Galatasaray destek verdi.
Destek verdiler.
Galatasaray bunun eğer alt organizasyon planını yapmasa hayatta böyle bir açıklama.
Ya Adnan'ın bu
Ben var ya gülüyorum.
Ya
başlığını verin.
Vallahi
Adnan'a
peki ben sana
billahi.
göre
bir dakika sana.
Ver abi.
bu TFF ile beraber bir oyun.
Evet. Oyun. Anlaşılmış bir organizasyon.
Peki şimdi bu
Planlı.
Ya bunu ağır böyle yazamazsın artık.
şu bak bir dakika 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 bir dakika.
Yaz abi, yaz abi. Ben yaz diyorum abi. Ben de hakkım değil mi? Sen dur abi, bitireyim bir dakika.
Ne
Bitirsin bir dakika.
Bitir.
Bir dakika Gökmen abi.
bitireceksin be, yeter yeter.
Ya abi sen bir dakika.
Yeter, herkes anladı.
Ya abi bir dakika.
Ne
Ya bir dakika.
Bir dakika.
istediğini anladı Fenerli, anladı.
Ben bitireyim ama.
Nasıl bir dakika Gökmen abi rica ediyorum ne olur beni zorlama.
Ben bir şey açtım. Bir dakika Ekmel abi, sonra sen devam et.
Evet.
Ya <laughs> ama başka bir şey konuşmuyor.
2 dakika daha konuşma süresi veriyorum sana. Bu konuyla ilgili.
Bunun arkasında bir tane sarı kafalı da var bu açıklamanın arkasında. Onun ismini <laughs> söylemeyeceğim burada. Bunların hepsi organizasyon.
Yusuf Günay mı sarı kafa?
Sarı kafalı boş ver. Bunlar hepsi organizasyon. Buna var ya Fenerbahçe falan tuzağa düşmesin ha. Fener'e falan bunlar yalandan işler, işlemler. Türk futbolunda bunlar yapılmış planlı bir tezgah şu an. Göreceksin bak. Göreceksin bak. Ne federasyon istememiş.
Ben böyle düşünmedim ama
Hadi git ya. Ben bunu söylüyorum abi. Bu benim görüşüm. İstediğinizi söyleyin.
Sen bu planın sonunda ne olacak?
Bu plan %100 olacak, yapacaklar abi.
Galatasaray şampiyon mu olacak?
Ha bu oyun abi, bu oyun. Mehmet Büyükekşi ile Dursun Bey'in diğer ortak kimdi o? Erdem Bey'in filan falan planladığı işler bunlar ya.
abi
Ya Erdem Bey kendi eşinin sağlığının
Vallahi ya.
Galatasaray Kulübü bu oyuna bak
derdinde. Adam ortada yok, hala Erden Timur'u kalıyor. Bu işe katıyorsun.
Katmayayım tamam, onu kenara al.
Ya Galatasaray şampiyon olur da ondan sonra gidip bu şu
Adnan
Yok yok.
şeyi yayınlarlar.
Çok güzel.
Sen tamam her şey bitti.
Çok güzel.
Öyle değil mi?
Abi böyle bir planlamayı var ya, sadece algı operasyonu bu.
He?
Müthiş vallahi.
Hadi hadi.
Ama Galatasaray kadar ben bu işi ya bu kadar akıllıca kimse düşünemez biliyor musunuz? Şu an herkesi gevşettiler. Fener bıraktı bu işi, gevşedi.
Ya bir kulüp, bir dakika bir federasyon başkanı böyle bir kendisi
Dostluk olur abi.
böyle bir kulüp yapabilirim böyle bir.
hakkında yazı yazılıp ya tamam siz bunu faaliyete geçirin, bu yazıyı verin.
Abi.
Biz size zaten anlaştık der mi? Hatta ya adamı iyice şarlatan yaptın ya.
Ya ben bunu söyleyeyim abi. Ya Neşe abicim 6-7 tane en az Galatasaraylı var bugün Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'nda ve başkanı. Ve kurulların.
Ne var? Tamam.
Tamam ama yapma abi. Birbirlerine mi girecekler Galatasaraylılar? Ya bu şimdi bunu yazıyorsun da orada Yusuf Günay yok mu?
Galatasaray bunu neden yaptı? Ya
Bunu mu? Neden yaptı biliyorsun bunu? Sana söyleyeyim mi? Geleceğe yatırım, şampiyonluğun yatırımıdır bu açıklama.